Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Amerika, İran merkezli internet haber sitelerine çöktü. İran merkezli Press T V ve iki medya kuruluşunun internet sitesine Amerika el koydu. Press T V'nin internet sitesine giren kullanıcılar press t v nokta com internet sitesine Amerikan yönetimi tarafından bazı yasaların öngördüğü üzere el koyulduğu ve engellendiği bilgisiyle karşılaştı. Ayrıca El Masira ve El Alem sitelerinde de aynı mesaj yer aldı. Mesajda kanalların el konulmasına gerekçe olarak gösterilen Amerikan yasaları sivil müsadere, yani suçtan elde edilen veya suçun işlenmesini kolaylaştıran malın devlete geçmesi, cezai müsadere, yani kişinin işlemiş olduğu suç nedeniyle mal varlığına el konulması, olağan dışı ve olağanüstü tehdit, ulusal acil durum ilanına işaret ediyor. Söz konusu mesajın henüz Amerikan tarafından teyit edilmemesi sitelerin hacklenmiş olabileceği ihtimalini de doğuruyor. Öte yandan sitelere sadece Amerika'dan girilemediği ve yani yalnızca Amerika alan adlarına el koyulduğu belirtiliyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.